Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kesir problemleri ile ilgili soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Örnek üzerinde göstereceğiz nasıl yapacağımızı. Şimdi problemimiz şöyle. Can, Caner, Canan ve Cansu'nun paraları eşittir. Hepsinin parası eşit. Hepsinin P kadar parası olsun. P, para. P kadar parası olsun. Can parasının önce 1 bölü 2'sini sonra 1 bölü 3'ünü harcıyor. Tamam. Şimdi P'nin 1 bölü 2'si ne yapar? P bölü 2 yapar. Doğru mu? Peki sonra 1 bölü 3'ünü harcıyor. Yani kalanın demiyor. Kalanın demiyor bakın. Önce problemi anlayacağız. Can parasının önce 1 bölü 2'si sonra 1 bölü 3'ünü harcıyor. Yine P'nin 1 bölü 3'ünü harcıyor. Yani P bölü 3'ünü harcıyor. Doğru mu tekrardan? Şimdi bunu yaparsak 3 ile genişlettik, 2 ile genişlettik. 5P bölü 6'sını harcamış. 5P bölü 6'sını harcamış Can. Can'ın harcadığı bu kadar. Caner parasının 1 bölü 2'sini sonra kalanın 1 bölü 3'ünü harcıyor. Kalanın 1 bölü 2'sini. Şimdi paranın 1 bölü 2'sini harcadı. P kadar paranın P bölü 2'sini harcadı. Ne yapar? 2 kere P. 2P. P çıktı. P bölü 2 kaldı. P bölü 2'nin 1 bölü 3'ünü harcıyor. Kalanın 1 bölü 3'ünü harcıyor. Kalanın. Kalanın 1 bölü 3'ünü yapar arkadaşlar? P bölü 6 yapar. P bölü 2'nin 1 bölü 3'ünü yapar? P kere 1 P. 2 kere 3 6. P bölü 6'sını harcamış. O zaman P bölü 2 harcamıştı. P bölü 2 harcamıştı. Pardon, P bölü 2 kadar parası kalmıştı. P bölü 6'sını harcadı. Kalan parasını bulacağız. 3 kere P 3P. P çıktı 2P. 2P bölü 6. Yani bir başka deyişle tam 2P bölü 6 lirası kalsın. 2P bölü 6 lirası kalsın. Kimin? Caner'in. Can'ın ne kadar kalır? 5P bölü 6'sını harcarsa P'den 5P bölü 6 çıkarsa P bölü 6 kalır. Can'da da P bölü 6 kalır. Şu ana kadar en fazla harcayan Can. Canan parasının 1 bölü 3'ünü sonra kalanın 1 bölü 2'sini harcıyor. Şimdi bunları bir silelim. Ya da şuraya yapayım. Canan parasının 1 bölü 3'ünü. P'den P bölü 3 çıkartırsak 3 kere P 3P, 3P'den P çıkarsa 2P, 2P bölü 3'ünü harcıyor. 2P bölü 3'ünü harcıyor. Sonra kalanın P'den 2P bölü 3'ü çıkartırsak 2P bölü 3'ü çıkartırsak ne kadar kalır?
Pardon, zaten 2P bölü 3'ünü harcıyor. P bölü 3 kalır. P bölü 3 kalır. Kalanın 1 bölü 2'sini harcıyor. Kalanın 1 bölü 2'sini ne yapar? P bölü 6. P bölü 6'sını harcıyor. Şimdi 2P bölü 3'ünü harcamıştı. P bölü 6'sını da harcadı. 2 kere 2 4. 4P. P daha 5P bölü 6'sını harcamış oldu. Doğru mu? Bir dakika ya da şimdi. Şimdi en son P bölü 3 mü kalmıştı? P bölü 3'ün de P bölü 6'sını harcadı. Pardon, öyle yapmayacağız. P bölü 3'ün P bölü 6'sını harcadı. 2 kere P. 2P P çıktı. P bölü 6. Canan'ın da P bölü 6 lirası kaldı. Canan'ın P bölü 6 lirası kaldı. Evet. Doğru mu şimdi? P bölü 3 lirası kalmıştı. 2P bölü P bölü 3'ünü harcadım. 2P bölü 3 kalmıştı. 2, bir dakika şimdi. 2P bölü 3 kalmıştı Canan'ın, pardon. 2P bölü 3'ün 1 bölü 2'sini harcıyor. Şunları bir silelim arkadaşlar. Yani çünkü olmuyor yani. Karışıyor. İşlem yapacak yer kalmadı değil mi? Karıştı mı yanlış yapıyoruz. Şimdi Canan 1 bölü 3'ünü harcıyor. Yani P bölü 3'ünü P'den P bölü 3 çıkarsa 2P bölü 3 kalır. 2P bölü 3'ün 1 bölü 2'sini yapacak. O zaman 2P bölü 6'sını da harcıyor. O zaman 2P bölü 3'ten 2P bölü 6 çıkarsa 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 4P'den 2P 2P bölü 6. Canan'ın da 2P bölü 6 lirası kalıyor. 2P bölü 6. Şu ana kadar en fazla harcayan Can oldu değil mi? Cansu 1 bölü 2'nin 1 bölü 3'ünü harcıyor. Tamam, bunu da silelim. Şunu da şuraya yapalım. 1 bölü 2'sinin yani P bölü 2'nin 1 bölü 3'ü. P bölü 6'sını harcıyor. Geriye 5P bölü 6 lirası kalıyor. Oo. En fazla Cansu'nun parası kalıyor. 5P bölü 6 lirası kalmış. En çok harcayan Can. En çok harcayan Can. En az harcayan Cansu. En çok harcayan Can. En az harcayan Cansu olacaktır. Ama biz en çok para harcayan sorduğu için Can olacak. Çünkü Can'ın P bölü 6 lirası kalmış. Caner'in 2P bölü 6, Canan'ın 2P bölü 6, Cansu'nun ise 5P bölü 6 lirası kalmış. Yani en fazla onun kalmış arkadaşlar. Her birinde 80 kişi olan iki turist kafilesi vardır. Birinci kafilenin 2 bölü 5, ikinci kafilenin 3 bölü 4'ü Alman turistlerden oluşmaktadır. 80'in 2 bölü 5'i. 8 kere 2 16, 160'ı 5'e bölersek 160'ı 5'e böl. 3 kere 5 15, 32 mi? 32 kişi birinci kafileden 32 kişi. İkinci kafilenin 80'in 3 bölü 4'ü.
4 kere pardon 3 kere 8 24, 240'ı 4'e bölersek 60 defa. O zaman ikinci kafilenin de 60 kişi. İkinci kafiledeki Alman turist sayısı birinci kafiledeki Alman turist sayısına kaç fazladır? 60'tan 32 çıkarsa 28 fazladır. Bu kadar. Kesir problemi budur. Her birinde 80 kişi olan iki turist kafilesi. Devam edelim. Evet, Nazlı yumurtaların 1 bölü 5'ini 2 bölü 7'sini sattı. Şimdi yumurtalar y tane olsun. 1 bölü 5'ini yapar, y bölü 5 yapar. 2 bölü 7'sini sattı. 2y bölü 35'ini satmış. 2y bölü 35'ini satmış. Y kadar yumurtanın 2y bölü 35'ini satmış. Y kadar yumurtanın 2y bölü 35'ini satmış. 35 kere y 35y 2y çıktı. 33y bölü 35'i kalmış. Satılmayan 33y bölü 35'i kalmış. Yani satılmayan yumurtalar tüm yumurtaların 35'te 33'ü kadar oluyor. 35 tane yumurta varsa 33 tane satılmamış yani. Tamam. Ayşe 240 sayfalık bir kitabın ilk gün 2 bölü 3'ünü. 240'ın 2 bölü 3'ünü bulalım. 2 ile çarp 480. 480 bölü 3 1 160 mı? Aynen, ben 160. Tamam. 160 sayfasını okumuş. İkinci gün kalan kısmını 1 bölü 4'ünü. 240'ın 160'ını okursa geriye 80 kalır. 80'in 1 bölü 4'ünü yapar? 84'e böl 20. İkinci gün 20 tanesini 20 sayfa okumuş. Ayşe kaç sayfa daha okumalıdır bu kitap bitirmek için? Tamam. 80 sayfa kalmış zaten. 20 sayfasını okudu, daha okudu. 60 sayfa kaldı geriye. Bu kadar. Yani burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın. Dikkat etmemiz gereken nokta şu. Baştaki sayfanın mı 2 bölü 3'ü 1 bölü 4'ü, kalanın mı 1 bölü 4'ü? Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bunu tespit ettikten sonra çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani sizler zaten havada karada yaparsınız. Yani ister sınıfta ister her yerde yaparsınız. Anlatabildim mi? Olay bu yani. Şimdi sadece ilk gün 2 bölü 3'ünü okumuş. İkinci gün ise kalan kısmını 1 bölü 4'ünü okumuş. Yani deseydi ki bize ikinci günde kitabın 1 bölü 4'ünü okusaydı o zaman 240'ın 1 bölü 4'ünü bulacaktık. Yani mevzu bu. Kalan ne kadar? Kalan üzerinden gidiyorsak yaptığımızı, okuduğumuzu, yediğimizi ya neyse artık onu çıkarmamız gerekiyor baştaki bütünden. Ama sürekli baştakine göre gidiyorsak mesela bir tane işte belli bir sayıda atıyorum ceviz var. Sen geldin 5'te 2'sini aldın, ben geldim 4'te 1'ini aldım. Sen bu başka arkadaş geldi 3'te 1'ini aldı gibi gibi. Anlatabildim artık şu an belki geçti ama sallıyorum tamamen. Hep o zaman baştakinin bulacağız. Ya başta ne kadarsa 1 bölü 3'ünü, 1 bölü 4'ünü, 5'te 2'sini bulacağız. Ama işte ben geldim 4'te 1'ini aldıktan sonra kalan cevizlerin işte dese o zaman kalan üzerinden gideceğiz. Olayımız bu yani. Fark bu.
Bir tarlanın 1 bölü 4'üne buğday. Tarlanın T bölü 4'üne buğday ekilmiş. Tamam. T bölü 4'üne tarlanın tamamı T kadar olsun. Tamam. 3'te 2'sinin 1 bölü 2'sine kalanın diyor mu demiyor. O zaman 2 bölü 3'ünün 1 bölü 2'si 2 bölü 6 yapar. O da 1 bölü 3'üne de nohut ekilmiş. Yani T bölü 3'üne de nohut ekilmiş. Tamam. Sonra kalan kısmının. O zaman ben bunları bir toplayacağım. Tamamından çıkaracağım. Bunu 3 ile bunu 4 ile genişletirsek 7t bölü 12'sini ekmişiz. Ne kadardı tarlanın tamamı? T kadardı. Çıkartırsak 12 ile genişlettik. 12t'den 7t çıktı. 5t. 5t bölü 12 kadar kalmış. Tamam mı? 5t bölü 12 kadar ekilmemiş alan kalmış. 12'de 5'i. 1 bölü 5'ine mercimek ekiliyormuş. 5t'nin 1 bölü 5'i. Şunlar sadeleştirebiliriz artık. T bölü 12. T bölü 12'sine mercimek ekildi. Tamam. 5t bölü 12 kalmış. T bölü 12 çıkardık. 5t'den T çıkarsa 4t, 4t bölü 12. Sadeleştirirsek T bölü 3. Yani tarlanın 1 bölü 3'ün azalsa bırakılmış. Şimdi 3. sorumuzda ise bir otomobil sürücüsü arabasının tamamen boş olan yakıt deposunun 1 bölü 3'ünün 3 bölü 4'ünü doldurmak için. O zaman deponun tamamı D olsun. D'nin 1 bölü 3'ü 3 bölü 4'ü ne yapar? 3'ler gitti. D bölü 4'üne D bölü 4'ünü doldurmak için 15 litre benzin alıyor. Tamam. Yani 4'te 1 15 ise deponun tamamı 60 olur. Deponun tamamı 60. Tamam mı? 15 litre benzin alıyor. Giderek 5 litre bir süre giderek 5 litre benzin tüketiyor. Son durumda deponun kaçta kaçı doludur? Demek ki deponun tamamı 60 litre artık. Bunu tespit ettik. 4'te 1'i 15 ise tamamı 60 litre. 15 litre benzin alıyor. 5 litresini kullandı. 10 litre benzin kaldı. O zaman 60'ta 10 dolu. 60'ta 10 doluysa sadeleştirdiğimizde 1 bölü 6 oluyor. Demek ki deponun 6'da 1'i doludur. 6'da 5'i boştur. Evet. Var mı başka? Başka yok. Evet, bir sonraki derste arkadaşlar ne yapacakmışız? Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.